K'nın Sesi. Bu seri kimin sesi? Kimilerinin, kadınların, queerlerin, kız kardeşlerin. Sadece koronanın, karantinanın değil, kainatın, kavganın, kanunun, keşfin, kuşun, kanadın, kağıdı, kalemi, klavyeyi aşan, kemandan, kastanyetten, klarnetten taşan, kulağa, kalbe ulaşan sesi. Birazdan dinleyeceğiniz oyun, 3 boyutlu ses tasarımı ile hazırlanmıştır. Oyunu en iyi şekilde algılayabilmek için muhakkak kulaklığınızı takın, gözlerinizi kapayın ve dinlemeye başlayın. K'nın Sesi, 6. Oyun. Herkes nerede?
Hı? Bu ne biçim su be? Ya bu ne bu? Çeşmeden mi doldurdun bu suyu? Ay, imamın abdest suyu gibi ayol. Değiştir şunu. Ne oldu? Zoruna mı gitti yerinden kalkmak? Ha? Otura otura kıçını büyütmek varken kaynanana hizmet etmek işine gelmiyor. Değil mi hanımefendi? Bak bak nasıl da susuyor. Suyun sessizinden, kadının sözsüzünden kork demişler. Kork ama ha. Kızım ne öyle 2 metre öteye bırakıyorsun? Aa, 2 adım daha atıp elime versene ayol. Tövbe tövbe.
Erken mi geldik acaba? Ay, herkes nerede? Ay en uzak biz oturuyoruz. Yine de en önce biz geliyoruz. Hayret vallahi. Aa, ne biçim giyinmişsin sen? Aa, azıcık çeki düzen ver kendine. Hademe gibisin. Aa, o beyaz eldivenler hiç yakışmamış. Koca ellerini iyice büyük <laughs> dolma parmaklarını iyice kalın kalın göstermiş. Dolma gibi. <laughs> Çıkar çabuk. Aa, bak çıkarmıyor. Beni rezil edeceksin aileme. Katır gibi inatçısın mübarek. Neden iki sandalye ötemde oturuyorsun sen? Söyle bana. Gelini kaynanasından köşe bıçak kaçıyor diyecekler ayol. Gel yanıma. Gel, gel, otur yanıma. Bak, yoksa o şişko Mesude gelir oturur yanıma. Aman Allah. Yemek yerken terli kollarıyla bana değiyor, değiyor. İçim kalkıyor vallahi. Kusacağım geliyor ayol. Hele o şapırdaması. Kaşı çat çut ağzına vurması yok mu? Ay. Ne? Neden gelmiyormuş? Aa. Sayfiyesine gitmiştir kocasıyla. Kocası Mesude'nin bir dediğini iki etmez. Çenesinden korkardı ondan. Kadın hiç susmuyor ayol vallahi. Zaten bu Mesudiye'nin ağzı hiç durmaz. Ya ra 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 ra. Höş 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 höş. Ya tıkınır, ya konuşur, mum mum mum. Hepimizi çağırdı buraya, kendi yok ortada ayol.
Aa, ne biçim garson ayol bu. Tepsiyi öylece bırakıp gitti. İnsan bir servis yapar oğlum. Aa, başka arzunuz var mı efendim der. İnsan sorar. Cık cık cık, höş höş bir şey söyler. Allah Allah. Hiçbir şeye benzemiyor bu. Çağır garsonu değiştirsinler. Hem ben çorba sipariş etmedim ki yavrum. Pirzola sipariş ettim. Ne biçim lokanta burası ya? Yemekhane mi? Ay burası yemekhane mi? Aa, gelin. Bak alay etme benimle. Mesude Hanım'ın davetiyle gelmedik mi biz bu lokantaya? Ha gelmedik mi? Her akşam burada mı yemek yiyorum? Peki yemekhanedeki diğer herkes nerede o zaman? Ha? Arkadaşlarım nerede? Herkes nerede? Ben yiyince mi onlar gelecek? Sırayla. <laughs> Ay çok <laughs> hiç güleceğim. Ay parayla değil yani sırayla. Sırayla yemek yiyeceğiz. Ne ayol burası? Aa, askeriye mi yavrum? <laughs> Kimseyi görmeyince kafam karıştı. Kusura bakmayın hemşire kızım. Ay, çok teşekkür ederim. Siz yemiyor musunuz peki? Ha? Peki içerim, sağ olun. Selma Hanım nerede? Neden inmemiş yemeğe ha? Aa, geçmiş olsun. Yemekten sonra odasına çıkıp geçmiş olsun diyelim. Olur mu? Hastaneye mi götürdüler? Aa, yazık. Aa, yazık, astma almıştır zavallının. Aa, yazık. Ama bak, bak, bak sana bir şey söyleyeceğim. Hep o badanada. Geçen akşam televizyon odasında otururken gördüm. O badanacıları gördüm. Ha, siz de gördünüz mü hemşire kızım? Beyaz muşambadan tulumlarını giymişler, dolanıyorlar ortalıkta. Akşam akşam badana yapılır mı yani?
Madem badana yapacaksınız, camı pencereyi açın ama. Değil mi yavrum? Yani söyledim söyledim ama dinlemediler. Bir şeyler dediler uzaktan ama pek işitemedim. Ağızlarını burunlarını kapatan maskelerden ne dedikleri hiç anlaşılmıyor ki. Hemşire kızım, haksız mıyım? Siz söyleyin. Maske taktıklarına göre bu badana zararlı. Zararlıysa neden yapıyorlar? Bizi zehirliyorlar mı? Ne yapıyorlar? Tamam tamam, içiyorum içiyorum. Ben doydum kızım. Yok yok yok, yemeyeceğim. Yemeyeceğim. Odama götür beni. Ah, uyku istiyorum. Uyumak istiyorum. Uyumak. Selma Hanım nerede? Yemekte görmedim, merak ettim. Hasta mı? Ay geçmiş olsun. Hep o badanada. Bak yavrum kızım, Selma Hanım'ın odasına kapıdan uğrayalım mı? Bir C desem ona, C Selma'cığım desem. Heh, çok teşekkür ederim. Sağ ol yavrum. Sağ ol. Ah. Senden başka, senden başka sevemem ben hiç kimseyi. Millisemu, millisemu, desepilli sapotemu. Senden başka, senden başka sevemem ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka.
Herkes Nerede? Yazan Duygu Dalyanoğlu. Oynayan Ayla Algan. Yöneten Sevi Algan. Ses tasarımı ve müzik Beril Sarıaltun. Görsel tasarım ve uygulama Dilek Şenyürek.